Limon çiçekleri, acı tatlı hayatlar, dar sokaklarda geniş yürekli insanlar. Zamanda yolculuk bu, geçmişe dönelim haydi. Anılar fısıldıyor eski şarkılar.
Merhabalar, biz bugün neredeyiz efendim? Rain Garden'dayız. Sayın Mehmet Bey'in yanında bizi misafir ettiniz. Çok teşekkür ederiz öncelikle. Sizden de düşüncelerinizi almak isteriz.
Tabii. E, Mehmet Şirin Öztop adım. E, şeref verdiniz, mutlu ettiniz, bizi onurlandırdınız. E, böyle bir etkinin, böyle bir filmin bölgemizde çekiyor olması turizmle beraber e, Mersin'in turizm anlamındaki gelmesi gereken noktaya taşıyacaktır. Tabii reklam ve filmler biz çok önemsediğimiz konular. Mersin sadece turizm değil, aynı zamanda malum bölgemizde özellikle Erdem'de Türkiye'nin limon üretim noktasında çok ciddi bir noktada olduğu için e, çok verimli ve yerinde bir film adı üstünde zaten.
Evet. Kara.
Onun için biz çok mutluyuz.
Adı üstünde, evet.
E, Mersin turizm anlamında birçok destinasyona açık olan bir şehir. Bölgesinde birbirinden bağımsız yüzlerce tarihi noktayı bulunduran bir şey. Dünya Mirası Geçici Listesi'nde yer alan birçok noktamız var. Tabii Mersin turizm anlamındaki en önemli noktalardan bir tanesi şu anda bulunduğumuz e, Kız Kalesi. İnsanlar Mersin'i bilmezken Kız Kalesi'ni gerçekten önemseyip bölgeye geliyorlar. E, biz yalnızca burada kum, deniz, güneş pazarlamıyoruz. Aynı zamanda böyle etkinliklerle beraber e, tabii Mersin'in e, işte hep böyle filmlerimizle e, ülkemizi de aynı zamanda tanıtıyor olacağız.
Evet.
E, şeref verdiniz. Çok mutlu olduk sizleri burada ağırlamaktan. Sonraki projelerde de hep beraber inşallah Mersin'in gelmesi gereken noktaya taşımak için elimizden geleni yapacağız. E, ben bu ekibi özellikle Erdal Bey nezdinde e, buraya geldik. Evet, yönetmenimiz Erdal Bey'e teşekkür ediyorum.
Yönetmenimiz Erdal Açık.
Başarılar diliyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Limon çiçekleri, acı tatlı hayatlar.
Evet, evet.
Saygılar efendim.
Çok sağ olun.
Afiyet olsun efendim. Sizi tanıyalım hemen.
Ben Belkıs Akçıl, sesim kısık.
Geçmiş olsun.
Çok fazla konuşamadığım için kusura bakmayın.
Burada neden bulunduğunuzu öğrenebilir miyim?
Tabii e, sevgili Erdal arkadaşımın yaptığı,
Erdal Açık hocamız, evet.
evet, evet, evet yaptığı bir filmden dolayı buradayız. Ayrıca onunla birlikte olmaktan dolayı da çok mutluyum. Çünkü daha öncesinden zaten bu proje vardı. Ama yani onunla birlikte bu projeyi yapıyor olmak beni çok çok mutlu etti. Çünkü Erdal çok başka bir yapımcı.
Teşekkür ederiz ve filmimizin adı?
Limon çiçekleri.
Limon çiçekleri, evet.
Acı tatlı hayatlar ve limonatamızı içiyoruz.
Evet. Limonatamız. Aynen öyle.
Merhaba, sizi de tanıyalım efendim.
Merhabalar. Merhabalar. Biz e, Limon Çiçeği filminde oynuyoruz. Limon suyu içerek.
Evet, muhteşem.
E, bu filmde e, oynamak e, çok gurur verici bir şey. Çünkü e, Erdal hocamız bu film için e, hemen hemen on senedir uğraşıyor. Ve bu sefer gerçekten çekeceğiz ve güzel bir gündem olacağız Türkiye'de. Bu gündemi de bütün arkadaşlarımla paylaşmış olacağım. O kadar değerli oyuncular var ki Selahattin Taşdelen zaten tanımayan yok. Bütün oyuncularımız tanınıyor.
Evet.
E, hepimiz güzel bir e, birliktelik yaparak hoşluk yaş- yaşatacağız filme.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah herkese sizler de seyredeceksiniz inşallah.
Sonsuz başarılar dileriz.
Limon.
Limonatanız afiyet olsun, limon çiçekleri. Sizi tanıyalım efendim.
Merhaba, e, Remzi Çetinkaya ben. E, Limon Çiçekleri isimli film için burada bulunuyoruz.
Evet.
E, umarım çok güzel bir iş çıkaracağız. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Toplantılarınız güzel geçiyor.
Merhabalar. Ee, bir Akdenizli olarak, bir Alanyalı olarak Limon Çiçekleri Acı Tatlı, Acı Tatlı Hayatlar filminde Erdal hocamızın çekeceği. Nasipse Adil amca rolündeyim. E, rolümle ilgili pek bilgi vermeyeyim, sır kalsın ama Adil amcayım sadece, sakal onun için bıraktım.
Tamam.
E, çok güzel bir çalışma olacağına inanıyorum. Hem bölgemizin tanıtımı için, hem Akdeniz'in tanıtımı için, hem limonun adı iyi duysun.
Evet.
Hem de e, filmin geçtiği dönemi anlatması açısından çok güçlü karakterleri, çok güzel yazmış bir senaryoyla e, filmin dikkat çekeceğini ve çok sayıda e, yarışmaya katılarak ödül edineceğini ben şimdiden inanıyorum.
Çok anlamlı bir. Evet.
Bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Kesinlikle.
Merhaba, ben Şükran Çağma. Limon Çiçekleri projesi için geldik buraya. Bir lansmanımız var. Ben de burada bir fabrikatör oynuyorum. Yani bir iş kadınını. Hayırlı olsun herkese.
Teşekkürler.
Merhabalar, ben İzzet Çivrek. Limon Çiçekleri filmi için burada bulunuyoruz. Güzel insanlarla beraberiz. İnşallah güzel bir film olacak ve seyirlik olacak. Şimdiden başarılar diliyorum ve yolunun açık olmasını diliyorum. Sevgiyle kalın, sevgiler.
Merhabalar, günaydınlar efendim, hoş geldiniz. O güzel röportajlarımızla karşınızdayız. Limon Çiçekleri filminde değerli hocalarımla birlikte olmaktan eee, çok eee, mutluyum. Güzel bir proje olacak, gerçekçi yaşanmış olayları içinde barındıran bir proje. Bekliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, ben Selahattin Taşdelen. Şu anda Erdemli'deyiz. Mersin'e geldik. Niye geldik? Ee, Limon Çiçekleri diye bir sinema filmi yapacağız. Reytingi bol olsun, alkışı bol olsun, gişesi bol olsun. Bütün arkadaşlara başarılar dilerim.
Sizin de düşüncelerinizi alalım Limon Çiçekleri Acı Tatlı Hayatlar filmiyle ilgili.
Sevda Hanım, size hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Şimdi biz şu anda çok güzel bir mekandayız. Önce bunu belirteyim. Mersin'in en ünlü simgesi Kız Kalesi'ndeyiz. Sevgili sanatçılarımızla buradayız. Sevgili yönetmenimiz Erdal Açık'ın hazırladığı, senaryosunu yazdığı Acı Tatlı Hayatlar, Limon Çiçekleri filminin çekimi burada gerçekleşecek. İlk burada başlıyoruz. Türkiye'yi anlatacağız. Türkiye'nin değişimi olacak. O zamanki mahalle hayatı, kardeşlik, beraberlik olacak ve Mersin'in, Erdemli'nin değerlerini de biz insanlara tanıtacağız. Hiç sinema izlemeyen yerlere bu filmi götürüp izlettireceğiz. Dünyaya açılacağız. Her şey Erdemli için, her şey Mersin için. Ben burada çok harika üstadlarımla, sanatçılarımızla bir aradayız. Onlarla bugün bu lansman sürecinde beraber olmak, onların enerjilerini almak, onların enerjileri oluşan sinerjinin böyle bizi sarıp sarmaladığını akşamleyin dün akşamki eğitim Sevda Hanım, ben gökyüzünde hareketlenmeler gördüm. Bizim sinerjimizdi galiba. Bu filmin enerjisi harika bir olacak.
Kesinlikle. <laughs>
İnsanlarımız filmin çekildikten sonra ilk galamız <clears throat> Erdemli'de onu izlediğimiz zaman o enerjiyi onlar da görecekler. Diyecekler ki Limon Çiçekleri, Acı Tatlı Hayatlar iyi ki çekilmiş, iyi ki yapılmış.
Sonuna kadar.
Yönetmen Erdal Açık'a çok teşekkür ediyoruz.
Evet, sonuna kadar sizi destekliyorum ve kalben inanıyorum. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim efendim. Hürmet ediyorum.
Hürmetler. Evet, çok teşekkür ederim. Ben de Limon Çiçekleri, Acı Tatlı Hayatlar filminde bin dokuz yüz seksenlerden bugünümüze zamanda yolculuk olan bir filmde rol almaktan kıvanç duyuyorum. Yönetmenimiz Erdal Açık Bey'e bu yüzden çok çok teşekkür ederim. Sayın Mehmet Elçi, hoş geldiniz. Fikrinizi alalım sizden.
Ee, çok güzel bir projenin içerisinde olmaktan dolayı hakikaten çok mutluyum. Burada e, iyi bir ekip çalışması, iyi bir arkadaşlık, iyi bir dostluk ve yine Erdal Bey'in çok özverili çabalarıyla buraya kadar gelmiş bir projenin artık lansmanındayız. E, bu filmin ruhu Erdal Bey, o ruhun ressamı da inşallah biz olacağız. Kendi prodüksiyon ekibimizle beraber bu filmin prodüksiyon ve post prodüksiyon işlerini yapmaya gayret edeceğiz. Ee, ilginç bir hikayesi var.
Evet.
Güzel bir öyküsü var. Ee, tanınmış ve deneyimli iyi bir e, kadrosu var. Şimdi e, bir projenin devamı gibi görünse de bu müstakil bir sinema filmi. Burada e, aslında e, filmin e, içeriğiyle ilgili çok fazla e, sır vermenin e, bir yeri yok. Ama burası çok güzel bir mekan ve e, filmimiz burada, bu mekanda başlıyor. E, bir dönem filmi olacağı için oldukça zor, sanatı zor, e, dekorları e, oldukça özen isteyen bir iş ama e, ekip canavar gibi maşallah. Güzel bir kahvaltı sofrasıyla e, burada bizi ağırlayan e,
Rain Garden.
Rain Garden e, restoranında da e, çok teşekkür ediyoruz. E, İnşallah biz e, bu filme inandık e, ve e, bu filmin e, diğer aşamalarında da yine beraber olacağız.
Görüşmek üzere o zaman. Çok teşekkür ederim verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet, Limon Çiçekleri Acı Tatlı Hayatlar için e, start verdik. Şu anda Kız Kalesi'ndeyiz. Güzel bir kahvaltı yaptık. Sağ tarafımda yine üstadlar var. E, sol tarafı ama arkamı sağlama aldım. Gördüğünüz gibi arkamda. Ama e, yanımda ve sağımda ve solumda e, duayen abim, dostum, her projede arkamda duran Burhan Akta. E, Burhan abinin duygularını alacağım. Selahattin abi zaten söylemiyorum. Baştan beri kavgalıyız. Nasıl geldiğini de bilmiyor. Niye geldiğini de bilmiyor. E, niye geldin abi?
Ben böyle geçerken bir uğradım. Hani burada bir film çekecekmişsiniz Limon Çiçekleri diye. Bakayım dedim, iyi bir şeyse ben de belki sağdan soldan bir yerden kanalize olurum diye.
Sonra baktın iyi bir şey.
Yani kaynamaya geldin.
Kaynamaya geldim. <laughs> Aslında tatile gelmiştim ama sizi de görünce dayanamadım. Var mı bir şey?
Abi yemin ederim var ya, ne kadar yalancı bir adamsın ya. <laughs> Evet.
Evet, Limon Çiçekleri güzel bir film olacak.
E,
Ben burada değişik bir karakteri oynuyorum. Zaten biraz dönem e, olduğu için de e, seyirciye biraz ters köşe olacak benim adıma. E, dediğim yani e, reytingi bol olsun, alkışı bol olsun, gişesi bol olsun. Çok değerli oyuncu arkadaşlarımla birlikte burada e, çalışacağız. Biraz sıcakların gitmesini bekliyoruz. Çünkü sıcak soğuk işte biraz da sesimizi yoruyor. İnşallah bu sesle değil de, de değişik bir sesle oynarız diye düşünüyorum.
değil mi?
Evet.
Ben de öyle tahmin ediyorum. Burhan abi e, dediğim gibi.
Yılların yıpratamadı işte bu da.
E, adam adam bir de şey ya, e, gerçekten diyorum. Olumsuzlukları olumluya döndüren adam.
Ama hepimiz öyleyiz de ya.
Evet.
Şimdi bu dünyaya, bu dünyaya kaç
Olumsuz bakmak iyidir
Değil mi?
defa geliyorsun?
yani.
Bir sefer geliyorsun. Mümkün olduğu kadar olumlu bir şekilde hayata daha güzel sarılmak ve hayatı mutlu bir şekilde sürdürmek. Kendin ve bütün çevren. Mutlu olmak varken niye
E tabii ya.
Değil mi? Mutsuz olalım.
çuvalımızı işi, ne gereği var?
Ya güzel düşünürsek işimiz güzel olur.
Ne gereği var?
Güzel oynarsak her şey güzeldir.
Yani bu kadar.
Aynen.
Bu kadar basit. Şimdi limon çiçekleri, bir defa limon çiçeğini herkesin bir alıp bir koklaması lazım. Benim bahçemde üç tane limon ağacı var. Ve bunlar çiçek açtığı zaman alırım, mutlaka böyle bir koklarım. Doya doya koklarım. Nasıl limon kolonyası diyorlar. Kolonya sıkıyorsunuz. Müthiş bir koku. Limon çiçeğinin de kokusu o kadar güzel ki mutlaka limon çiçeğini koklamayan kişilerin bu limon çiçeğini bir koklasınlar. Şimdi bir dönem filmi çekiyor. Erdal sağ olsun birçok projeye attığı imzaların yenisini atıyor. Bir on iki Eylül dönemini anlatan Acı Tatlı Hayatlar diye bir film çekiyor. Zaten ilk anlattığı zaman benim çok hoşuma gitmişti. Gayet güzel. İnşallah başarırsın dedim ve takip de ediyorum uzaktan. Ee, ve her geçen gün biraz daha tırmalıyor, biraz daha tırmalıyor ve geldik sonuna geldik. Bugün yarın, bu yarın akşam bunun lansmanını yapacağız. Ne olacak, ne bitecek? Bunu zaten herkes görecek o zaman neler olduğunu. Ee, ve önümüzdeki ay içerisinde de büyük ihtimalle e, motor dönecek ve e, kayıtlara başlanacak. E, çok güzel olacak. Selahattin abi de anlattı. Geçerken uğrayayım dedi. Uğradı ve kaldı. Bakalım ne kadar kalacak göreceğiz.
Şimdi, bitene kadar kalacağız tabii ki.
Evet, e, gel abi.
Geldim buraya.
Buyur.
Ee, Erdal beni aradı ki, dedi ki limon çiçeklerini tekrardan çekmeye karar verdik. Çünkü on sene evvel başlamıştık buna. Fakat Erdal'ın rahatsız, Erdal hocamızın rahatsızlanmasından dolayı biraz ara vermiştik. Şimdi çekeceğiz. Dedi ki filmde dedi e, limon çiçeğinde dedi e, limon ekşi olduğu için dedi ekşi bir şey lazım dedi. Beni çağırdı. İnşallah ekşi.
Abi yok yok. Adam, adamı niye böyle, niye böyle tutuyorsun onu?
<laughs>
Abi dik dursana bir. Selahattin abiyle gel, gel abi. Abi yani gel abi gel.
Yani aynı renk giymişler tişörtleri, karışmasınlar diye.
Gel gel
Yok abi.
Hayır, hayır,
<laughs>
Ya komplekse giriyoruz.
tabii tabii.
Adamı Allah almış oraya vermiş. Ee,
E biz de üst üste biner aynı boya geliriz, ne olacak?
geliriz. Evet, e, güzel bir ekip var. Dediğim gibi ekibi e, zaten bütün röportajlar yapıldı. E, Esra Hanım zaten eşim e, ağırlık onda çünkü bu işin stresi var, sıkıntısı var, geç gelmesi var. E, ama başaracağız gerçekten. E, İbrahim var bizim. E, İbrahim yeni oyuncumuz. E, gel İbrahim. İbrahim çok emek sarf etti hocam. E, nasıl diyeyim sana, çok koşturdu. Bir de şey çaylak diyor ya, gel Mehmet abi gel gel. E, şimdi size başka birini tanıtacağım. Ekibi de bir tanıtmış olayım.
Çok sürpriz bir oyuncu var.
Evet. E, İzzet abi, ona geleceğim İzzet abiye.
Yani şimdi e, hani derler ya, on parmağında ayrı bir marifet.
Şimdi İzzet abiye biz misafir olduk şeye. E, İzmir'de evinde bizi ağırladı. Öyküyü verdim okusun diye. E, okudu. Hadi, bunu ne zaman çekiyorsun? Bir sene oldu mu? Oldu değil mi? Geçti.
Geçti.
Ya, yani üç ayda bir aklına geliyor. Ne zaman çekiyor? Aa, çekiyorsun.
Vallahi ben de geldim. Çok mutlu oldum. Güzel insanlarla bir aradayız. Hani derler ya, doğru zamanda doğru yerde, doğru zamanda doğru insanlarla bir arada olmak. Evet, e, Limon Çiçekleri diye güzel bir proje ve gerçek bir projeyi oynamaktan mutluluk duyacağım arkadaşlarla birlikte. İnşallah e, şeyi bol olur, gişesi bol olur, yolu açık olur.
Küçük bir şey söylemek istiyorum ben de.
Hepimize şimdiden e, başarılar diliyorum.
Evet.
Ben küçük bir şey söyleyeceğim. Yani bu kadar erkeği bir arada gördünüz. Askeriye filmi çekmiyoruz. Bayan oyuncularımız da var.
Bayanlar geliyor. Gel. Ha, Belkıs abla gel.
Yavaş yavaş onlar da geliyor.
<laughs>
Diğer bayan arkadaşlarımızı da alalım. Bir askeriye filmi çekmiş olmayalım.
Evet.
Ama bir, Mehmet Bey'i unuttuk yani şimdi.
Geliyorlar, gelsinler, gelsinler en, en azından. Evet. Ee, şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Sevda Hanım çekiyor. Ee, bizim hiçbir şekilde bu çekimlerle alakamız yok. Tamam, onu söyleyeyim. Yalnızca bize çekelim dediler. <laughs> Biz geldik.
Yoksa aldatıldık mı?
<laughs> Üstü, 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 üstümüzden atalım. Evet, e, güzel film olacak. Güzel bir ekip var. E, ciddi anlamda. Görüntü yönetmenliğini e, Mehmet Hocam yapacak. Orada duruyor. E, ama şöyle söyleyeyim. Filmin başından sonuna kadar üç aylık bir emek var. üç aydır çalışıyoruz. E, herkesin çok emeği oldu. E, hocamın dediği gibi önümüzdeki ay motor diyeceğiz. Çok güzel mekanlar belirledik. Ama bu işi ayağa kaldıracak olan ben değilim. Bu ekip. E, Şükran Hanım orada bakıyor öyle. Tamam mı? Köyün şeyi. Dediğim gibi ben kaldırmayacağım.
Şükran Hanım'ı da alalım.
Doğru mu? Yani bu filmi hocam benden daha eskisiniz, üstadsınız, ustasınız.
Şükran Hanım buyurun.
Bu filmi ayağa kaldıracak olan üstadlar. Biz yalnızca yazdık, çizdik. Uçak istiyor. O, odadan odaya gitmek için.
Evet, şey özel uçağın gelmesi.
Evet. Özel uçağa gelmezse odadan odaya gitmiyor.
Evet.
Mehmet abiye saat onda gel diyoruz, on buçukta geliyor. Allah beş hafta diye hesapladık ama böyle giderse sekiz haftada çekeriz herhalde. Evet, ben teşekkür ediyorum. Tabii biraz da işin gırgır şamatasıydı. Ne kadar eğlenceli bir ekip olduğumuzu gösterdik. Ee, alkışı bol olsun. İnşallah iyi ödüller alacağız.
Burası adaymış arkadaşlar. Doğal ada burada, doldurma değil. Çoğu diyor.
Kaledeyiz. Kız Kalesi'ndeyiz. Mersin'in simgesindeyiz. Ve Sevda Hanım'ın kamerasındayız.
Limon çiçekleri, acı tatlı hayatlar, dar sokaklarda geniş yürekli insanlar. Zamanda yolculuk bu, geçmişe dönelim haydi. Anılar fısıldıyor eski şarkılar gibi.
Bir gramofon sesiyle başlar her hikaye. Kasetin
Dağlar güldür güldür,
Bir gramofon sesiyle başlar her hikaye. Kasetin dönmesinde gizli yıllar, sevdalar. Sokak lambası altında hayaller büyür.
Çocuk kahkahasında
Saklıdır baharlar.
Limon çiçekleri, acı tatlı hayatlar, dar sokaklarda geniş yürekli insanlar. Zamanda yolculuk bu, geçmişe dönelim haydi. Anılar fısıldıyor eski şarkılar gibi.
Mersin'in Erdemli ilçesi yeni bir sinema yolculuğuna ev sahipliği yapıyor. Limon Çiçekleri Acı Tatlı Hayatlar filmi için çekimlere başlanıyor.
Benim kendi hayat hikayem, büyük proje.
Hepiniz gelirsiniz.
Nil T V olarak her zaman destek verdik.
Akdeniz insanının sıcaklığını beyaz perdeye yansıtacak.
Yönetmen koltuğunda Erdal Açık var. Filmin özel lansman gecesinde ise hem yapım ekibi hem de değerli oyuncular bir araya geldi.
Bugün filmin çekileceği bölgeye de gittik. Orada bizi ağırladılar.
Şimdilik lansman, gerisine bakacağız, çalışacağız, çok çalışacağız.
Sinemanın büyüsünü paylaşmak için düzenlenen bu özel buluşmada izleyiciler yeni bir hikayenin heyecanını tanıklık ediyor.
Erdal böyle böyle filmden bahsedince tamam dedim, ben de bu olay içerisinde mutlaka olurum dedim.
Erdal'ın böyle bir teklifi beni etkiledi. Bir yörük memleketinde çekiliyor. Bana da çok enteresan bir rol açmış.
Türkiye'de ve Avrupa'da Kurtlar Vadisi Pusu'nun kötü adam olarak tanınsam da sevilsem de on beş sene sonra burada yine aynı ilgi ve sevgiyi görmek beni ayrıca çok mutlu etti.
Dilerim Tanrı'dan ki sana açık kucaklar bir daha kapanmadan kara toprakla dolsun şahane.